Canlar selam. Akışkanların kaldırma kuvveti Part ikideyiz. Birinci partta formül gerekmeden bazı soruları nasıl çözeceğimizi kendimize sormamız gereken özel soruyu öğrettik. Dedik ki batıyor mu batmıyor mu? Neden? Batmıyorsa ağırlığı kadar F K uygulanmak zorundaydı. Soruları formülsüz hallettik. Şimdi birazcık formüllerin içerisine gireceğiz. Bir de bilmene gerek yok ama genel kültür olarak gazlar da akışkanlara girdiği için onda bir kaldırma kuvveti var. Diyeceğiz ki bu partın sonunda acaba bir kilogram demir mi, bir kilogram pamuk mu daha ağır? Bir de acaba o Kapadokya'daki balonlar nasıl uçuyor? Ne yapınca yükseliyor, ne yapınca alçalıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi dört tane örneği aynı anda çözeceğim. Şimdi bu sefer biz bunları dibe bağladık. Şöyle bağladık. İlk ikisinde ne yapıyoruz? Birinde su var. İçerisine tuz atıyoruz. E hocam bir önceki partta çözdük. Gör bakalım ne olacak şimdi. Burada su var. İçerisine alkol atıyoruz. Şimdi deminki partta iple dibe bağlı değillerdi. Yazalım formülü. F K eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Okey. Şimdi tuz attığım zaman yer çekimi ivmesi değişmez. <laughs> Tuz attım diye değişirse eyvah eyvah. D sıvı buradan yoğunluk artacak. Tuzlu su daha yoğundur. V batan deminki gibi bağlı olmasaydı cisim o zaman yukarıya çıkardı. Ama şu anda V batan değişemediği için görüyorsun ki kaldırma kuvveti artmış oluyor. O zaman buradaki T ip gerilmesi artar diyeceğiz. Alkolün sudan daha az yoğun olduğu bilindiği için şöyle yazalım buna da. F K eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Suya alkol attım diye yer çekimi ivmem değişmez. Suya alkol attım. V batanım değişmeyecek çünkü iple bağlı. Çıkmak istese bile çıkamaz. İnecekse insin. Önemli değil. D sıvı azaldığı için kaldırma kuvveti azalır. Ben bunu yukarı çok iterken bunu azaltırsam o zaman buradaki ip rahatlamaz mı? Rahatlar. Dolayısıyla kaldırma kuvveti azaldığı için ip gerilmesi de azalır diyebilirim. Geldim. Yarısına kadar su var. E üstten geldim ben buna zeytinyağı koydum. Şunu biliyoruz. Zeytinyağı su ile karışmaz. Hocam o zaman formül? Formül çalışmaz. Hocam yıldızı soralım. Batıyor mu batmıyor mu? Çalışmaz. Burada mantık çalışır. Dostum sen buraya zeytinyağını koyduğunda sıvı seviyesi yükseldi. Dikkat et. Şöyle. O zaman yine formülü yaz diyelim. F kaçtır? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Ama kullanamazsın. Ama şunu düşünebilirsin. Demin üst kısımda hiç F K var mıydı? Yoktu. O zaman şöyle yazıyorum bak. Üstte hiç F K yokken Şimdi az da olsa yeni bir F K oluştu. O zaman toplam F K'm arttı dersem, o zaman F K arttıysa bu örnekte olduğu gibi T ip gerilmem de artacaktır demektir. Sonuncusunda ne olacak? Sonuncusunda burada su var. Üstüne de su koyayım. Heh, bak bunda formül çalışır. F K eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Suya su koydum diye yerçekimi ivmesi değişmez. Suya su koydum diye sıvının yoğunluğu değişmez. Ama zeytinyağı örneğinde olduğu gibi sıvı seviyesi yükseleceği için batan hacmim artacak. Batan hacmim arttığı için de kaldırma kuvveti artacak. Yine bu örnekte ya da bu örnekte olduğu gibi o zaman T ip gerilmesinde artmasını beklerim. Yani aslında formül kullanacağız dedik ama çok da bizi zorlayan sorular değil. Yeni örneğimiz gelsin. Şöyle çizdik. Bir tane cisim koyuyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş eşit bölmeli. Pek eşit görünmese de eşit bölmeli diyelim. Soru şöyle gelir. D sıvı eşittir on gram bölü santimetre küp ise D cisim acaba nedir? Şimdi bunun bir formülü var. Verelim. V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı. E hocam formül verdiniz. Dur, acele yok. Batan hacmim bunların hepsinin V olduğunu düşünürsen bir birim. Toplam hacim beş birim. Sıvı on. O zaman belli ki cismin öz kütlesi iki. Bildiğin içler dışlarla sen bunu bulursun. Ama gerek var mı? Ben formüle T Y T'de karşıyım. Ne yapmak lazım? Hemen oran orantı. beşte bir kutu batıyorsa bu cisim on kutu olsaydı kaç batardı diyeceksin. Cevap oran orantıyla iki çıkmış olacak. Yani rahatlıkla halledersin. Şimdi yazacağım örnek de çok kolay ama sınav esnasında pat diye patlayabilirsin. Hemen şöyle çiziyorum. Bölmelerin eşit olduğunu lütfen öngörün. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu bizim A cismimiz. A cismin üstüne bir tane X cismi koydum. Burada da Y cismini de koydum. Bu durumda bana M A, M X, M Y'yi kıyaslar mısın diyor. Kıyaslarız. Soruya dikkat et. Dikkat dikkat. Samimi şekilde cevabını ver. Yanlışa düşebilirsin. Sana desem ki A cismi kaç kutu batırmış? Dersin ki A cismi bir kutu. Doğrudur.
Desem ki X cismi kaç kutu batırmış? Kaç kutu batırmış? üç kutu dersen ayvayı yedin işte. Neden? üç kutu dediğin zaman cevap da değişecek. Biraz sonra göreceksin. Ama zaten bunun bir tanesi batıktı A'dan dolayı. O zaman iki kutu, hatta diğer kalemle yazayım, daha batırdı. Yani X'in bana katkısı burada üç kutu değil iki kutu. Geldim buna. E artık öğrendin işi. A bir kutu batıktı. X de iki kutu daha batırdı. O zaman Y için beş kutu gibi değil. Burada da iki kutu daha diyeceğiz. Bu durumda cevabımız ne olacak? M X eşittir M Y büyüktür M A. Sen ne diyecektin buna eğer üç deseydin o zaman M X en büyüktür demiş olurdun. Oradan ayvayı yeriz. Devam ettik. Burada karışmayan sıvılarda olursa ne olacak? Bir tane cisim olsun. Sadece mantığını anlatacağım. Sayısal soru zaten çıkmaz. Buraya V bir, buraya V iki, buraya D X, buraya D Y dersem. Buradaki ana mantık şu. Sor kendine gene batıyor mu batmıyor mu? Hocam batmıyor. O zaman burada da F K eşittir G olmalı. Ama hocam aması yok. Ama iki tane F K'm var. F K X artı F K Y eşittir G diyeceksin. Formül yazarsan V bir D X G artı V iki D Y G eşittir G demek de M G demek. Gelir salla, operasyon bitsin. Devam. Şu tip sorulara dikkat. Şu tip sorulara dikkat. Seviyorlar. Bak şöyle duruyor cisim. Diyor ki ben bu sistemi aldım Ay'a götürdüm. Neler değişir? Ay'a götürünce neler değişir? Soru şöyle: G ağırlığı, F K, V batan. Şimdi burada hemen aklına gelen şu. Yer çekimi ivmesi daha az. Evet. G dediğin şey M G. Doğrudur. O zaman G azalırsa o zaman bu azalır. İtirazım yok. Burada dersin ki V batan çarpı D sıvı çarpı G. G azalırsa bu azalır, sıkıntı yok. Sanki G azalınca cisim yukarı çıkacak gibi düşünürsün. Ancak F K eşittir G'yi düşünsen. O zaman V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir M G desen. G'ler gittiği için otomatikman batan hacim değişmez demen lazım. Yani seni vuracaksa burada batan hacimden vurur. Aman dikkat. Devam.
Arkadaşlar bir basit bilgi vereyim. F K cismin sıvı içerisinde olan kısmının, belki bir kısmı dışarıda çünkü, olan kısmın tam ortasında uygulanır. Hocam neden söyledim bunu? Bak örnek veriyorum. Şuradan şöyle bir olayım var. Tavana asmışım. bir, iki, üç, dört bölmeli diyelim. Atıyorum. O zaman homojen bir çubuksa bunun ağırlığını ortadan astığım gibi F K'yı da battığı yerin ortasından asacağım. A Y T'de bir tork sorusu gibi gelebilir ama burada sadece bilmen gereken bu. Hocam T Y T'de gelir mi? Gelirse şöylesi gelir. Gider şu yüzeyde iki kutu şöyle verir. Özdeş olduğunu düşün kutuların. Bunun gibi üç dört tane örnek verir. Der ki hangileri serbest bıraktığımızda pozisyonda dengede kalır. Şimdi bunun komplesinin ağırlık merkezi nerededir dersen bilmem nerede, önemli değil. Ama dikkat edersen F K tam burada. F K burada. Bizim ağırlık merkezimiz şu ikisinin ki tamam şurada ama şundan dolayı biraz da olsa bu tarafa kayar. O zaman ağırlık bu taraftayken F K buradan uygulanırsa o zaman bunun dengede kalması mümkün olmaz. Saat yönünün tersine doğru döner gibi yorum sorusu gelebilir. Geçtim. Şimdi geldik. Bir taşırma kabımız varsa şöyle. Buraya bir cisim bıraktım. X cismi. X cismi eşittir on gram dedik. Dostum ben bunu bıraktığım zaman eğer batmıyorsa kapta ağırlaşma olmaz. Neden? Çünkü F K demek ne demek biliyor musun? Yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı demek. O zaman F K eşittir G olacak ya batmıyorsa. Yani on gram buraya geldi ama dışarıdaki kaba da on gram kaçarsa bunlar birbirini götürecek demek olur. Geçtim.
Sana güzel bir bilgi vereyim. Eğlenceli. Böyle bir soru ağır bir soru olur. Ama kültürel bir soru aynı zamanda. Şu dağı aşması için kanallar sistemimiz var ya, içine giriyor gemi, sular yükseliyor, bir sonrakine transfer oluyor. Oradan yükseliyor, böyle dağı aşırıyorlar. Şimdi kabaca buna benzer bir örnek uydurduk. İyi dinle. Müteahhit bir tane köprü yapacak. İçerisinde gemilerle karşıya doğru taşıyacak diyelim. Tamam mı? Müteahhit suyun ağırlığını bilse yeter mi? Geminin ağırlığına ihtiyaç var mı? İkisini birlikte mi bilmeli? Hani sağlam yapması lazım ya. Acaba ne lazım? Bak dostum. Şimdi sen bunu ağzına kadar su doldurdun. Gross tonlardan falan bahsetmen lazım ama boş ver. Ben diyelim ki yüz birim su aldım. Ağzına kadar dolduğunda. İşte sadece suyunkisi bana yeterli. Neden? Şimdi gemiyi dağı aşırtacaksan, bir yerden bir yere götüreceksen sonuçta yüzebiliyor olması lazım. Yani batmaması lazım. Batmıyorsa buraya gelen gemi elli birim olsa zaten elli birimlik sıvıyı taşıyacağı için her zaman bu yüz korunmuş olacak mı? Olacak. Gemi batmadıktan sonra doksan dokuz da olsa hiç önemli değil. Dolayısıyla batmıyorsa kendi kadar sıvıyı taşıyacağı için operasyon başarılı bitmiş olur. Yani bunu yapacak müteahhit ağzına kadar dolu olduğunda ne kadar suyu taşıdığına dikkat etsin yeter. Başka bir numarası yok. Geçtim. Şimdi off the record anlattığım yer eğlenceli genel kültür. Gaz. Gazların kaldırma kuvveti formülü neredeyse aynı. F K eşittir. V batan değil de V cisim. Çünkü tamamı gazın içindedir gibi düşünülüyor. Sonra D sıvı değil de tabii ki D gaz çarpı G. Aynı. Şimdi burada size yaşlı teyzeler, amcalar ne soruyordu küçükken? Bir kilogram demir mi ağır, bir kilogram pamuk mu? Keşke şu cevabı verebilseydin. Deseydin ki havalı ortamda mı, havasız ortamda mı? Biraz bozulsalardı. Neden diyorsan. Bak şimdi. Bir kilogram demir şu kadar yer kaplar. Bir kilogram pamuk da şöyle. Yine aynısını çizelim. Şimdi eğer senin ortamın havasız ortamsa o zaman F K eşittir V cisim çarpı D gaz çarpı G. Havasızsa D gaz yoksa kaldırma da yok. O zaman bu bir kilogramsa on Newton, bu bir kilogramsa on Newton ve hiç kaldırma yoksa havasız ortamda eşit diyeceğim. Ama havalı ortama geldiğin zaman ne oluyor? Havalı ortamda evet bu yine on Newton. Havalı ortamda yine on Newton. Ancak formülü yazdığında V cisim, D gaz, G. Aynı ortamda G aynı.
Aynı ortamda gaz aynı. Dikkat, dikkat. Kimin hacmi büyükse ona daha fazla kaldırma. Atıyorum geldim. Buna bir kaldırma ama hacminden dolayı buna on kaldırma uygulanabilir. O zaman bu tarafa doğru devrilmek zorunda kalır. O zaman havalı, havalı ortamda soruyorsa bunun cevabı demir diyebilirim. Can, burada önemli şeylerden güncel yaşantıda önemli balonlar, seyahat balonlarımız var ya. Orada adam ısıyı açtığı zaman, ateşi harladığı zaman ne oluyor? Hacimce genleşiyor balon. Balon genleştiği zaman V cisim arttığı için F K da artıyor. Balon yükseliyor. Ondan sonra kıstığı zaman soğumaya başlayınca büzülmeye başlıyor. O zaman kaldırma kuvveti azalmış oluyor. Çünkü içindeki gazın yoğunluğunu olması gerekiyor o zaman. Küçüldüğü için artıyor. İçindeki gaz daha yoğun olunca havaya göre aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani aslında genleşme ile kaldırma kuvvetini birlikte işlediğimiz bir başlık olmuş oluyor. Can, bitti operasyon. İki partta kaldırma kuvvetini halletmiş olduk. Bir sonraki derste, yani yarın soruları çözüyorsun. Diğer gün katı, sıvı, gaz basıncını öldürüyoruz. Ne kaldı? Dalgalar optik ondan sonra. Bitti gitti. M S öncesi hepsini çalış, dört dörtlük yapalım. Öpüyorum. Kendine iyi bak.